Arkadaşlar hoş geldiniz. Harika bir maçla yeniden karşınızdayız. Bu maçları, bu karakterleri başka yerde aramayın. Sakın aramayın. Taklitlerimizden sakının. Bakın kim var? Terminator T sekiz yüz, yani Terminator, yani çocukluğumuzu yakan korkunç robot asker, android canavar. Elindeki şu e, kurşun atan otomatik tüfeğe bakar mısınız? Ve karşınızda son günlerin en korkunç karakteri. Gözleri de kapalı bunun. Galiba ıkınıyor. Ikınınca gözleri <laughs> kapanmış. Skibidi tuvalet. Skibidi diyordu. Ve maç başlasın. Bakalım Terminatör'ün gelecekten, yani e, bundan yaklaşık e, yüz yıl sonrasından gelen e, şey makinesiyle geldi bu. Zaman makinesiyle geldi bu yaratıklar. Daha doğrusu isterseniz insan yapımı makineler dünyayı ele geçirdiler. Dünyada insanların kökünü kazıyorlar. Burada da osuruk power. <laughs> Osuruğuyla Terminatör'ü indirmeye çalışan bir nevi yeni nesil Recep İvedik tuvalet. <laughs> Tuvalet adam. Efendim, e, Terminator mü indirecek yoksa tuvalet adam e, sifonu üzerine mi çekecek? E, osuruyla efendim başarıya mı ulaşacak? E, karşı tarafın metal adamın, yani Terminatör'ün efendim metalini mi paslandıracak göreceğiz. E, şimdilik maç ortada gibi görünüyor. E, zaten ortaya doğru da zıçıyor. Zıçan <laughs> adam oldu mu gerçekten? <laughs> Skibidi'ye zıçan adam diyeceğim bundan sonra. Ha bu arada ben size geçen söyle, söylemiştim, bilmiyorum. İzleyenleriniz var mı? Bak arada durduracağım böyle. Yavaş yavaş bak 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 bak. Durdurmak değil de slow motion çalışacağız. Neler yapıyor göreceksiniz. Bakın onlar osuruk atıyor. Bunlar da otomatik silahlarla ateş ediyor. Bu e, slow motion e, görüntülere bayıldım. Gerçekten bayıldım ve onu arada bir kullanacağız. Bak bir daha basayım mı? Bak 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 bastım. Oo. <laughs> Bak neler yapıyorlar. Bak ne sıkıyor be. Menzil de çok iyi. Bak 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 burada neler oluyor. Wow, süper. Evet, tam hayal ettiğim gibi oyun gerçekten e, tadına varmaya başladım. İlk etapta bir garip garip geliyordu bana. Bu ikincisi U E B S iki. Yani bizim sevdiğimiz oyunun ikincisi, savaş oyunu. Ama şimdi düzelttim gibi geldi. Yani bayağı bir uğraşılardan sonra sizin e, sizin yani izlemenize layık hale getirdim diyebilirim. Şöyle bir koşalım gidelim, şuradan akalım. Bakalım ne oluyor burada. Araya almışlar Terminatörler. Efendim. Yo gene de bu sefer farkında mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Skibidi'ler. Skibidi bakayım. Evet evet öne de geçebilir. Bizim Terminatörleri indirebilirler ama tabii güçler eşit olsun diye beş bin tane e, osuruklu e, arkadaştan koydum. Ondan sonra beş yüz tane de Terminatör var. Terminatör yok edici demektir arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. E, İngilizce dersimize de hoş geldiniz. Terminator diye söyleniyor. Bunun modeli, model numarası T altmış yüz.
Yani T sekiz yüz modeli. Çok korkunçtur, ürkütücüdür. Bakalım ne olacak. Yani bu sefer tuvalet e, adam alacak gibi ya. Böyle bayağı bir araya almışlar. Osuruk power süper gidiyor bu sefer. <laughs> Bayağı da bir indirdiler galiba. Dur bakayım. Evet. Ciddi ciddi Terminatörü üfelediler ha. Şöyle bakayım ben. Şuradan bakayım. Dur, çok merak ettim. Ana, gerçekten az da kalmış lan. Evet, iki yüz seksen tane de Terminator kalmış. Çok enteresan bir maç gidiyor arkadaşlar. Çok ilginç. Evet, bakalım Terminator mu alacak yoksa Skibidi Tuvalet'te bu maçta e, başarıya ulaşabilecek mi? Onu göreceğiz. Şimdi şuralarda arkadaşlar çok uzaklaşmış olanlar var. Bunları bir kere e, sahnenin içerisine sokalım. Bak mesela şuraya bir nükleeri bir verelim. Yok, şu ne? Ha, şöyle nükleer. Ha şöyle ya. Arkadaş bu böyle başka türlü olmayacak. Böyle şeyin içerisine gelin ya. E, asıl e, savaş alanının içerisine gelin. O ne öyle? Bak onları bitirdik oradan. Nükleeri verdik. Daha ileri giden var mı? Şuradan bir sallayayım mesela. Bak şuralarda çok fazla eleman var. Nükleeri veriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Woohoo! Tuvaletlerin e, popoları yana yana geldi. <laughs> Evet gerçekten. Ondan sonra burada güzel oldu. Şuraya da bir atalım. Bak burada da bir sürü peşine vermişler. Yuhuu! Abo, bu nükleer bomba da fena ya. Vallahi fena. Ha şöyle ya. Ha biraz bak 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 bak. Şimdi şu ileridekilere de atacağım bak. Onlar da çok ileri gitmiş. Hatta şuradakine bir sallayayım. Bak şimdi. Bak gömdüm. Biraz daha şöyle. Ha şuraya da bir tane. Abo! Tam Judgment Day. Gerçekten öyle. Tuvaletler aktı yukarıda. <laughs> Çok güzel. Ondan sonra şöyle şuraya da bir iki tane atalım. Şöyle şuraya da bir tane atalım. Ondan sonra şuraya da bir tane atalım. Ha? Ha şöyle tam istediğim gibi. Ha şimdi rahat rahat kapışın. Kim altını ediyor, kim ee, çişini yapıyor bilmem ne yapsın şimdi görelim. Aa, bakayım şuraya da. Şöyle maçın sonuna gelelim artık arkadaşlar. Ben de burada God Power'ı kullanma keyfini yaşayayım. Şuraya da bir tane. Şöyle. Oo, süper. Ve Skibidi Tuvalet kazanır. Bana öyle geldi. Bakayım şuradan. Evet, Skibidi Tuvalet kazandı gibi. Şöyle de atalım. Hop. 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 Ve maç ne oldu? Ne oldu? Ne oldu abi? Maç biter arkadaşlar. Buraya kadardı. Çok teşekkür ediyorum size. Eğlenceli oldu. sekiz yüz ya şey kazandı diyor ama e, siz ona bakmayın. Yani T sekiz kazandı ama öyle değil. Skibidi Tuvalet kazandı, ben size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, e, son bir maç daha yapalım. Night King'imiz geldi. Gözleri masmavi, bak görüyor musun? Uuu, ürkütücü. Karşısında kabız olmuş tuvalet adamlar. <laughs> Hadi bakalım kim kazanacak görelim. Yürü tuvalet adamlar, haydi bakalım. Bak şimdi de biraz yavaşlatayım slow motion'la. Neler olduğunu görün arkadaşlar. Tiplere bak hele. <laughs> Çok komikler gerçekten. Oo, çok güzel yumruk tekme kombinasyonu da yapıyor ha. Sağlammış bu Night King'ler. Yani bizim koskoca seramik klozetler bunların kafasına biter. Ondan sonra ee, bacağına da işer diye <laughs> düşünmüştüm ama. Yani iki bin beş yüz tane tuvalet bizim elli tane Night King'le mücadele edemedi gibi geldi bana arkadaşlar, bilemiyorum. Ama olsun, çok keyifli maçlarımız devam edecek. Daha çok karakter var elimizde. Wow, yıllar sürer bunların hepsini birbiriyle kapıştırmamız. Siz de keyfilen izlersiniz. Sıkıldıkça döner döner bakarsınız. Bizi yad edersiniz canlarım, ciğerlerim. Evet bakalım ne oldu? Efendim şöyle birazcık daha yavaşlatayım. Bak bak bak. Bak şu arada karakterleri rahat görün diye yapıyorum bunu. Osuruk gazıyla efendim Night King'in Ee, üzerinde efendim e, dominant olmaya çalışıyor ve düşündüğümüzden çok daha enteresan bir sonuçla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Tuvalet adamlar kazandı. Hala osuruyorlar arkadaşlar. <laughs> Allah'ım inanamıyorum. Çok komikler ya. Evet, şimdilik arkadaşlar bugünlük bu kadar diyeceğiz. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.